Herkese tekrardan selamlar. At yarışları tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 19 Haziran Çarşamba akşam Elazığ altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Gündüz İstanbul tahminleri de yayındadır. Elazığ'a geldiğimizde önce tahminleri geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi alalım. Kanalımıza teşekkür ediyoruz katkılarınız için de. Birinci koşuyla başlayalım. 8 koşu olduğu için tek altılı ganyan var. Birinci koşuyla da birinci dörtlü ganyan başlıyor. Yarış handikap 15, 2000 metre 3 yaşlı İngilizlere ait kum pistte bir yarış. Burada iki at ön planda, bir hayli 3 numaralı Powerful Girl Ferit Yardımcı ve 1 numaralı Dumanlı Pars Mehmet Ali Aktürk. 3-1 yeterli diye düşünüyorum. İkinci koşuya geldik. Bu yarış ise yedili plasenin başlangıcı oluyor. Şart 3, 3 yaşlı Araplar 1200 kum, 1 numaralı Hakim Tay Ferit Yardımcı da Banko. Üçüncü koşuyla devam edelim. Maiden bir yarışla altılı ganyan saat 19'da başlıyor. 3 yaşlı Arapların 1200 kumluk yarışı. Bu yarışta favorimiz 4 numaralı Safkan Ferhat Kardeş Aziz Akdemir aprantisiyle, 3 numara Es Yaşar Ferit Yardımcı, 2 numara Bıçkın Kral apranti Fethullah Felhan, arkasından 11 numara Ekürlerden Hızlı Yılmaz İsa Akyavuz ve 7 numara Satan Baba Necmi Altın. Sıralama 4, 3, 2, 11, 7. Geldik dördüncü koşuya. Dördüncü koşu ikinci ayak oluyor. Handikap 15 3 yukarı İngilizlerin 1600 metrelik kum pist yarışı. Bu yarışta favorim 7 numaralı Black Mustang olacak. Bu safkanı Mehmet Doğan'la ilk atı olarak verdik. Rakibi 11 numaralı Kuzey Kartal olacak. Necmi Altın'la daha önce yarış kazanmıştı. Yine 1 numaralı Kumlubel ağır kilosuna rağmen İsa Akyavuz'la yazdık. Arkasından 5 numaralı Miss Myers Mehmet Taşkaya ve 8 numaralı burada Grey Wolf Mehmet Ali Aktürk. Sıralama 7, 11, 1, 5, 8. Beşinci koşu 3. ayağa geldiğimizde Abdullah Şahin adına düzenlenen kısa vadeli bir yarış. 3 yukarı İngilizler 2000 metre kuma çıkıyorlar. Favorimiz burada 7 numaralı Victory Drop. Ferit Yardımcı tercih etmiş bu safkanı, son iki yarıştır da kazanıyor. Burada pek çok binebileceği at vardı Ferit Yardımcı'nın. Bence kazandığı, son iki yarışını kazandığı Victory Drop'la devam etmesi çok mantıklı bir seçenekti zaten. Tekrar favoridir haliyle. Rakipleri Kırmızı Ekürü grubundan 5 numaralı Shadowman olacak. O da son iki yarışını İsa Akyavuz'la kazanmıştı. Yine İsa Akyavuz var üzerinde, Emin amcayla da Ekürü. Ve son olarak da burada 11 numaralı Taşkayalar sürprizi yapabilir. Mehmet Taşkaya oyunlu jokey ile zaten sürekli iyi koşan bir isim. Kolayla böyle ilk 2'den ilk 3'ten düşmüyor. Onu da yazdık. Sıralama bu yarışta bizim 7, 5, 11.
Altıncı koşu handikap 15 4 yukarı Arapların bir yarışı 1700 kumda gerçekleşecek. Burada favorimiz 10 numaralı Sahra Kasırgası olacak. 52,5 kiloya İsa Akyavuz'la Berksoy temsilcisi ikincilik serisini bitirebilir. Rakipleri 3 numaralı Reber Ferit Yardımcı ve 4 numara göze çarpan Necmi Altın. Yani 10, 3 ve 4. 3 atla geçtik. 7. koşu şart 2 4 yukarı Araplar 2000 metre mesafeli bir yarış. Ben burada iki safkan arasında kararsız kaldım. Bir safkanı tek atmam gerektiğini düşünüyordum. Ya 9 numaralı Aslı Nur'a ya da 10 numaralı Derviş Bey arasında bir yarış olacak gibi duruyor. Ben 9 numaralı Aslı Nura'yı daha önce uzun mesafede de yarış kazanmıştı. Ondan sonra genelde kısa mesafelerde koştu. Aslı Nuray'ın ben kazanabileceğini düşünüyorum. Daha önce Elazığ 2000 metre kazanmıştı. Yine Elazığ'da koşuyor. Şart 2 bir yarış. Uygun rakipler var. Safkan'ın en az kısa vade atı olduğunu düşünüyorum Aslı Nuray'ın. Derviş Bey de çok kalite bu arada ama ya bir türlü eski yarışlarını yapamıyor. O yüzden 9 numara Banko bizde Aslı Nuray. Son koşuya geldiğimizde ise Meydan 3 yaşlı Arapların 1200 kumluk yarışı, burada 7 numaralı Mir Kasırgası ilk atımız bu safkan Hasan Altundağ'la start alacak, rakibi 8 numaralı Altın Sultan Mehmet Taşkaya, yine 10 numara ekürlerden Kanturalı Gülü Hüseyin Altunkılıç ve 13 numara Satan Kızı Mehmet Emin Doğan'la sürpriz. Şöyle gösterelim. Sıralama 7, 8, 10, 13. Böylece evet hızlı bir şekilde Elazığ tahminlerimizi bitirmiş olduk. Çok fazla sözü uzatmamadan kısa bir video olsun istedim. Tekrardan bu tatil sebebiyle biraz videolar geç olduğu için sizlerin affına sığınıyorum. Bu hafta böyle olacak. Bundan sonraki haftalarda daha erken videolar olacak. Daha önce belirtmiştim ama bir kez daha belirtmek istedim. İzlemeyenler, duymayanlar olabilir diyerekten. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum.